Herkese merhaba. Tanıtımını yapacağımız binamız Sakarya Adapazarı Yağcılar Mahallesi'nde bulunmaktadır. Toplamda yüz altmış üç metrekare arsa üzerindedir ve iki bin üç yılında yapılmıştır. Çevresinde kurumsal marketler bulunmaktadır. Arka sokağında Tarım Kredi Kooperatifi de vardır. Çarşıya çok yakındır ve önünden dolmuşlar geçmektedir. Çevre yoluna bin yüz metre, Adapazarı Merkez Büyükşehir Belediyesi'ne bin üç yüz metre, Tren Garı'na bin üç yüz metre, Araştırma Hastanesi'ne üç kilometre, A V M'lere dört kilometre, Yeni Stad'a da bir kilometre uzaklıktadır. Piknik yapılacak turizm alanı ve gezilecek yer olan Poyrazlar Gölü'ne de yedi kilometre uzaklıktadır. Binamız köşe başında konumlandırılmıştır. Binamız üç kattan oluşmaktadır ve her katın doğalgaz, elektrik ve su abonelikleri ayrıdır. Birinci katımız üç artı bir olup yüz otuz metrekare büyüklüğündedir. İkinci katımız da aynı şekilde üç artı bir olup yüz otuz metrekare alana sahiptir. Üçüncü katımız ise dört artı bir olup yüz otuz altı metrekare büyüklüğündedir. Dairelerin toplam kira geliri kırk beş bin T L'dir ve Mayıs ayında kira artışı olacaktır. Her dairede oturan kiracıları vardır. Yatırım ve oturum için oldukça uygun bir binadır. Dairelerin içerisi oldukça geniş ve ferahtır. Siz de bu binaya sahip olmak isterseniz hemen bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diyoruz, huzurlu günler dileriz.